Günaydın dostlar. Yeni bir döneme bugün itibariyle başlıyoruz. Benim kanalım için de yeni bir sezona. Bugün güz döneminin ilk günü ve arkadaşlarla kavuşmamın da ilk günü aynı zamanda. O yüzden bu değerli anı sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Umarım düzenli vlog arasına geri dönmüş oluruz bu videoyla birlikte. Ben şimdi evden çıkacağım. Dersim 11'de. Bu sene bölüme başlıyorum. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Yeni insanlar tanıyacağım. Yeni arkadaşlar edineceğim belki de. O yüzden ilk haftanın da hatıra kalmasını istedim. Gün özel zahmet olmadı ve kot giydim. Bu şekilde. Öyle. Yarın ben eşofman şortlara geri dönüş yapmış olurum diye düşünüyorum. Şimdi hemen çıkacağım. Çıkmadan bir vlog başlatayım dedim. Artık okulda görüşürüz.
Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi.
Sadece bir dersim var dostlar, o da bitti. Şimdi yemekhane sırasına gidiyorum bizimkilerin yanına. İlk derse girip lök diye çıktık gibi bir şey oldu. Şaka yapıyorum bu arada, bir saat falan işledi yine de. Arkadaşlar,
Arkadaşlar özlemişsinizdir. Biz yine yemekhane sırasındayız. Kombinimi gösteriyorsan.
yemekhane ücreti hakkında konuşmak ister misin?
Gerçekten inanılmaz. Yani ilk geldiğimizde o kadar iyiydi ki 1.90'dı ve biz hani bedava gibi hissediyorduk ve çok mutluyduk. Şimdi 4,5 oldu ve o kadar çok ki ama ya yine birçok okuldan yine daha şanslıyız. Bu yüzden bu tek tesellimiz. Ama çok arttı gerçekten.
Doğru. Evet.
Bakalım ne var.
Benim sosyal anksiyete tuttu.
Tutar.
Geldi peçete. Arkadaşlar Sunay'la baş başa kaldık.
Date.
Bu yılın ilk menüsü arkadaşlar.
Bu arada gayet iyi.
Gayet iyi.
Gayet iyi. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ama denemedik daha.
Daha veremedim. Hoş geldiniz. Tolga çok özledim. Ya hayır ya.
Bak.
3 ay çekmedin hemen nasıl şey oldu? Bir yerden başlamak lazım.
Bir şey bu kadar özlenemezdi. Çok güzel. Telefonunu önce sonra Tolga'yı çok özlemişim.
Önce telefonumu.
Türkçem kaydı. iPhone 11 aldım. Bir de selfie, nazar falan.
Helal olsun. Helal. <laughs>
O açıdan nasıl göründüğüme baktım.
3 saniye ben yanlışlıkla bıraktım.
O eskidi artık 3 saniye.
Ben sayıyorum. 1, 2,
Bu arada şey bunun koyu şu an.
Ben de buradayım.
3. Tamam, bitti.
3 saniye mi bu?
Hayır ya.
Hayır 3 saniye değil.
Hayır ya, vlog bu.
Normal vlog koyacak arkadaşlar, geldik buraya YTÜ'nün önüne fotoğraf çekilmeye, sanki hiç görmemişiz gibi.
Evet, çünkü ben geldim.
Çünkü Miray tazecik okulumuzda.
Dik çekme. Dik çekiyorsun.
Korkunç çekti.
Özür dilerim.
Arkadaşlar. Gittiler mi?
<laughs> Artık rahatça konuşabilirim.
Arkadaşlar bu lise tayfayla birlikte aynı okula düştük.
Seni çekmiyor şu an.
İşin sonunda. <laughs> Miray niye poz veriyor?
Güzelce çek diye
Benim pavyon görmüyor.
Abi 7 şarjım kalmış.
verdim. Ben de geldim sonunda, buradayım artık.
Siz çekin.
Evet, Miray Bahçe uzun ara.
Buradayım burada.
<laughs>
<laughs> Çok uzun bir zaman değil, evet.
Çok uzun yollardan geçti. Atlar sokaklara bastı Miray buraya gelirken ama işte geldi arkadaşlar.
Ama buradayım.
Sonunda Allah nasip kısmet etti.
Işık çok güzel bence.
Hadi gel bizim fotoğraf çekelim. Buraya SS alırız biz. Neyse bütün izledi artık. Hadi bir daha devam et. Şimdi
Arkadaşlar öyle işte, biz lisede bu ekip Eda Suburuk, Neslihan Gül Yıldız.
grup.
Bu ekip birlikteydik. Şu an dördümüz buradayız. Diğerleri ODTÜ'de. Yapacak bir şey yok. Burayı tercih eden buraya gelseydi.
Öyle değil mi? Yani.
Öyle de.
Bence de.
Yaşasın okulumuz.
Neyse arkadaşlar, YTÜ'yü tavsiye edecekleri Tolga'dan şimdi tavsiyeler hemen yapıştırsın.
Yok.
Neden?
O yıl sonunda geliyor
Yok mu?
Yani o yılın sonuna <laughs> gelmeyin sakın, her şeyden kaldım.
video. <laughs> Spoiler.
Altta 30 tane dersim var, 13 tane almıştım halbuki, ne oluyor böyle?
Günaydın dostlar. Bugün salı günü. Sabah derse gittim. Sabah 9'da dersim vardı. 7'de uyandım bu iş için. Koştur koştur dersime gittim. Çok güzel bir şekilde biraz ders işlemedik aslında. Ne yapacağından falan bahsetti. İlk hafta olduğu için pek ders işlemiyorlar. Ama sadece yarım saat sürmesini de beklemiyordum. Yarım saate bitti ve diğer dersim 1'deydi. Ben dedim ki eve döneyim. Okulda ne yapacağım? Hiçbir arkadaşım da okulda değildi. O yüzden ben tıpış tıpış eve geri döndüm. Sonra eve geldiğimde bu olayın çok mantıksız olduğunu anladım. Çünkü bir saat içinde tekrardan evden çıkmam gerekti. O yüzden yaptığım işin bir mantıksız olduğunu düşündüm. Bir daha yapmayacağıma karar verdim. Okulda otursaydım daha az yorulurdum. Eve git gel daha çok yordu. Neyse, bundan bahsetmek istedim. Sabah okuldaydım yani, şimdi tekrardan gideceğim. Gitmeden bir fit check yapalım. Hemen bir saniye. Yapamıyorum. Sabah yapamadığım için şimdi yapmak istedim. Sabah aslında başlatmak istiyordum ama derse gittim falan, daha henüz bölümden de arkadaşım yok. O yüzden biraz çekindim sabah başlatmaya. Eve de dönmüşken bir haber vereyim dedim. Öyle şimdi tekrardan okula gideceğim. Devam ederim vlog. Bu hafta bir birlikte geçer diye düşünmekteyim. Öyle. Şimdi evden çıkıyorum. Sonrasında görüşürüz.
Tersi yani reciprocal'ını o işleme tabi tuttuğunuzda, çarptığınızda diyelim, neyi vermesi gerekiyor? 1. Tamam. Dolayısıyla hani inverse ile identity arasında böyle bir ilişki var.
Arkadaşlar şimdi bir yerde oturuyoruz. Ekip devam. Suna bana bakıp gülüyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ne haber?
Davutpaşa günü. Yıldız Kafe'de oturduk çünkü büyük evde asla yer <laughs> büyük evde yer bulamadık. O yüzden bir yıldızı yoklayalım dedik. Öyle oturuyoruz. Derslerimiz bitti.
Aha.
Öyle. Kulüplere üye olduk.
Hangi kulüplere üye oldun sayıyorsun hemen.
Sayıyorum. Gezi kampçılığa üye olduk.
Ben de.
Fransızca kulübüne üye olduk. Ondan sonra spor kulübüne üye olduk. Siz tenis için, ben de Latin danslar için, orienteering için, yoga için tabii ki.
Ve yoga için.
Yoga kulübüne bekliyoruz hepinizi. Ve sahiplenmeler. Yoga kulübüne Hı?
Ama sen koordinatör olacaksın. Koordinatör olacaksın.
İnşallah.
Etkinlik koordinatörü.
İnşallah. Öyle. Hepinizi bekliyoruz.
Besliyorum.
Salı günü saat 5'te. <laughs> Davutpaşa kampüsünde.
Sen hangi kulüplere üye oldun?
Ben hiçbir kulübe üye olmadım.
Olmadın mı hiç?
Ama olacağım. Ama GK'ya olmayacağım. Beni GK'nın önünden geçerken beni çevirdiler. <laughs> Çocuk dedi ki, biliyorum aşk kuşku kızsın ama <laughs> belki kampçılığı sever.
Ah.
Sonra ona çok sinirlendim ve GK'ya katılmıyorum.
Gerizekalı.
Aşkım şuralarda kamp yapabilir.
Ne
Ben geçen sene bu okulda sabahladım ayrıca
Hangisi dedi? Evet sen gel.
Bilmiyorum, gerçekten bunu söyledi.
Hangisi dedi?
Sonra dedi ki bölümünü bile tahmin edebilirim dedi.
Kapat.
Sonra edemedi.
Ne dedi bölüm için?
Harita mühendisliği ne ara?
Bölüm tahmin etmek ne ya?
Sen hangi kulüplerdesin?
Spor ve fotoğrafçılığa girdik. O kadar.
GK'ya girmedin mi sen?
Girmedim.
Niye?
Ama süper.
Gerek yok yani.
Evet, gerekmiyor galiba.
Çok ortam.
Aslında voleybol seçmeler için spor kulübüne girmesi gerekir mi?
Hayır.
Seçmelere gelsen olursun.
Seçmeleri ama matematik dersine denk geliyor.
19 Ekim aşkım.
19 Ekim işte. Bir de <laughs> malzemelerimi nereden öğreneceğim? Altını çize çize malzemelerinizle gelin yazmış ya. <laughs> Ne benim malzemem?
Yani
Short, dizlik. Çok akıllıca.
gayet
<laughs> Çok iyi.
bir tişört eğer istersen.
Ha.
Enteresan olur tam tersi.
İyi oluyor. Acaba diyorum yüzmeye de mi? Bence evet.
Tabii her...
Yüzme takımına milli sporcular alıyorlar diye biliyorum ben.
Ama ben de bone yok.
Buradaki yüzme takımına milli sporcular alıyorlar diye biliyorum.
Elendik. <laughs> Giremedim o zaman.
Öyle biliyorum. Onu denenir. Bu kadar. Yoga kulübüne bekliyoruz. <laughs> Gelin.
Dur kapat şunu, şarjım yok. Şarjım olmuyor.
Nasıl olmuyor? Dolandırıldık, süre giriyor, iade edelim bari.
Biliyorum, hadi kalk gittik, iade etti. Hadi kahve aldık. Yeter artık.
Ay dur, çok güzel. Çok güzel değil. Yapma. Üç gündür.
Yangın yeri hep buralarsa.
İnsanlar geliyor.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Efekti gibi çıkması sesi.
Arkadaşlar.
Söylenmedi hiç, sana layık düşler var. Benimle birlikte yürü. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Hiç yerine yürüme.
Lütfen yerde yuvarlan.
Asla yapmayacağım.
Hemen yaparım. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Kulüp hakkımızda kulübümüzü duydunuz mu daha önce?
Evet, bilgi alma. Yok, duymadık.
Bu ne?
Bu kulüp Fransızca kulübümüz. İçeride sabahları kahvaltıda kruvasan yiyoruz.
Suna yazıldı bu.
Akşamları pizza yemeye gidiyoruz.
Güzel.
Gün içinde moda hakkında konuşuyoruz, tasarımlar hakkında konuşuyoruz, sanat tasarımları yapıyoruz.
Her şey var yani.
Workshoplar düzenliyoruz sürekli.
Milano'ya götürüyoruz.
Sizi de aramızda çok fazla görmek isteriz.
Tabii, biz hemen kayıt olalım.
Çok fazla.
Je m'appelle Caner.
Je m'appelle.
<laughs> Je t'aime. Gel şimdi öpüşme zamanı.
French kiss.
Sürekli her gün French kiss yapıyoruz. <laughs> Bu kulüp grubumuza girmenin şartı. <laughs> Kulübümüze pardon.
Caner'le. Ücret ne kadar acaba?
Ücret bedava.
İki French kiss.
Bir öpücük.
Bedava mı?
Bedava.
Okey o zaman.
Sizin gibi güzel Fransız kadınlara bedava.
Güzel.
Siz de katılmak istiyorsanız lütfen koymayacaksınız.
Ne? <laughs> Tamam.
Siz de katılmak istiyorsanız aşağıdaki linkten kulübümüze girebilirsiniz.
Biz de geliyoruz.
Hadi abone olmalarını söyle Caner.
Aynen, abone olur musunuz?
Diyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Kes.
Yorumlarınız bizim için çok değerli.
Gelecek videolardan Tolga Instagram'dan <laughs> duyuruyor. Tolga Instagram'dan takipte kalın.
Aynı zamanda zil butonuna tıklayarak da bildirimlerden haberdar olabilirsiniz.
Tolga Keskin 2 S ile.
Yorum atmayı da unutmayın. <laughs> Biz bu yıl içerisinde tüm kulüplere girip sizin için deneyeceğiz.
Bu kadar.
Lütfen gelin. <laughs>
Doğru.
Yogaya bekleriz.
Yine çeşitli yaratıcı etkinliklerimizle bu kanalda, bu videolarda sizlerleyiz.
Gece, gündüz, sabah fark etmeksizin. Sabahın 9'undan gecenin 4'üne.
Aynen.
Evet arkadaşlar, doğru. Benim YouTube kanalını üstleyen bu ekibe sonsuz teşekkür etmek isterim.
Kör oldum flash'tan.
Flash karşısında konuşmak çok zormuş, kapatıyoruz.
DJ!
DJ Show!
DJ Show! Neredesin sen?
Merhaba. Sizin burada olduğunuzu görmemiştim. Bugün yeni döneme başlıyoruz. Ve umarım bu dönemde sizi çok eğlendirecek şeyler yapacağız. Neler olduğunu size söylememi ister misiniz? <laughs> Geri kalanına şahitlik edeceksiniz. Bu büyülü maceramıza hoş geldiniz.
Maksimum Samsung yeteneklerim.
Arkadaşlar, Yıldız Teknik'te bize işaret gelmeye başladı. Şimdi buna gelip bakıyoruz. Bunların bir işaret olduğunu düşünüyoruz. Azra, ne düşünüyorsun?
Önemli. Efendim? Tamam canım. Tamamdır. Yok biz bir şey sandık ya, hayır. İyi. Tamam, görüşürüz. Tamam aşkım, tamam.
Hadi sus.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.
Selam dostlar. Az önce küçük bir klip gördünüz. Sabahtan okula geldim. Dersim bittikten sonra da biraz kendi kendime takıldım. Beyza'yı beklerken yemek için. Öyle. Ondan bir klip. Şimdi de normalde eve dönüyordum. Ama son anda dediler ki dönme eve. Çünkü bizim dersimiz biter takılırız dedi Berralar. O yüzden şimdi tek başıma onların yanına gidiyorum. İktisat dersine gireceğim. Bakalım. Dün Azra benim için derse girmişti. Şimdi ben Berralar için <laughs> derse gireceğim. Biz bu sene birbirimizin dersine girmekten artık. Ne olur bilmiyorum. Sesim geliyor mu hiçbir fikrim yok. Bu Davutpaşa tepeleri çok esiyor. O yüzden sesim nasıl iletiliyor size bilmiyorum. Umarım iyidir. Yoksa bu görüntüleri kullanamayacağım. Sosyal anksiyetemi yenip ortalıkta konuşmaya çalışırken bu görüntüleri kullanmazsam olmaz. Şimdi kapatıyorum. Rüzgar çok arttı. Belki derste görüşürüz, bilmiyorum. Selam dostlar. Eve geldim ben tekrardan. Bu esnada hiç haber vermeden fark ettim. O yüzden bir açayım dedim. Saçım başım dağılmış. Uzun süredir yatıyorum. Biraz yorulmuşum bugün. Öyle evden de bildireyim dedim ve size bugün bizim okulun mağazasından aldığım o muhteşem ürünü göstermek isterim izninizle. Bizim okulun sweatshirtleri çok pahalı. Yani tam piyasa pahalı ama hani okulun markası zaten küçük bir şey olduğu için daha ucuz olmasını bekliyorsun ama çok pahalı. Bu da Outlet'e düşmüştü. İndirimdeydi. Normalde 425 lira falan hoodie'ler. Ama 120 liraya denk geldi. Bu yüzden hemen aldık. Hemen dedik ki kapalım bir tane. Lazım olur. Evet, bir gün giyeriz. Şimdi hemen üstünde de göstereyim nasıl durduğunu bir görün. Wow değil, kalın bir şey değil zaten. İnce bir sweatshirt, ince kumaşlı. Böyle sweatshirtleri normalde sevmem ama 120 liraya artık bir yemek yiyemiyorsunuz. O yüzden alayım dedim. Kenarda dursun. En kötü ne yaparım? En kötü evde giyerim. Tabii ki her şeyi alırken benim uydurduğum o mükemmel bahane. Şimdi üstümü değiştirip hemen geleyim.
Nasılım ama? Hiç oversize bir sweatshirt değil. Böyle bayağı üstüme oturdu ve yapıştı ama olsun. Bunu bu şekilde kombinleriz ve giyeriz diye düşündüm. Berra ile birlikte aldık aynısından. Artık bizim yeni üniforma. Neyse böyle size küçük bir haber vermeye geldim. Şimdi tekrardan gidiyorum. Bu hafta devam ediyor yarın. Aa, yarın evdeyim. Yarın okulda değilim. Ama yarın akşam güneş konserine gidiyoruz. Ve sizi de götürüyorum. Çünkü en önden güneş izleteceğim size. Birlikte suçlarımdan biri söyleyeceğiz. Yarın tüm gün online dersim var. Hatta bir online dersime konser sırasında falan gireceğim. Çünkü yetişmedi. Yapacak bir şey yok. Her derse de girebilecek değiliz yani. Bazılarını da böyle ayakta ayakta bu şekilde halledeceğiz. Böyle. Bugün bir enerjiyim. O yüzden size de aktarayım dedim. Sweatshirt'ümü beğendiniz mi? Yakışmış mı? Böyle bizim okulun kuruluş tarihi yazıyor. O zamanlar adı Yıldız bile değilmiş. Yıldız Teknik bile değilmiş. Neymiş? Ben de hatırlamıyorum. Aa, yazıyordu burada, bir dakika. Yazmıyormuş. Neyse. Şimdi görüşürüz. Yarın sabah birlikte online derse gireriz. Bu arada görüşürüz dedim ama bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Bu mükemmel sweatshirt'ün içinde bulunduğu şu poşet var ya, şu poşet. 7 liraydı. Bakın bu ekonomi, her videoda ben ekonomi konuşmaktan çok sıkıldım. Bu ekonomi beni çok yormaya başladı. Hatta standartlarım gün geçtikçe düşüyor. Gün geçtikçe fakirleşiyorum. Yani sıçış, anladınız mı? Acilen bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu böyle devam etmeyecek. Her videoda buna değinmek istemiyorum ama olay bir şekilde buraya geliyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse şimdi tekrardan gidiyorum. Hoşçakalın. Selam dostlar. Normalde bugün full online'dı ve ben hiç dışarı çıkmayacağım. Sadece akşam konsere gideceğim falan diyordum. Ama online dersim erken bitti. Bu yüzden de okula gitmeye karar verdim. Oraya bir bakalım ne olacak ne olmayacak. Biraz okulda takılırız diye düşündüm. Bir tane daha online dersim var aslında ama onu okulda gireceğim. Akşama olanı da artık konser sırasında girerim. Yapacak bir şey yok. Okulun ilk haftası diye biraz etkinlikler hızlı ilerledi. Haftadan itibaren daha iyi bir şekilde yol alırız diye düşünüyorum. Şimdi dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan bir başlatayım dedim yine. Sonrasında artık okulda falan görüşürüz. Kahvaltı etmedim. Okula gidip 4,5 liraya yemek yiyebilmek için. Bayağı açım bu yüzden. Hemen evden çıkıp bir an önce okula gitsem çok iyi olur. Neyse şimdi çıkıyorum. Sonrasında görüşürüz.
Yakışıklı ya. Bundan çıkmaya gerek yok. Bir şey yapıyor. Aynen.
Şey vardı ya, bir TikTok vardı ya, sen beni söylüyor ondan sonra o da arkadan böyle şarkı sözleri.
Çıkmadım dışarı bile kendime, bulamadım hiç gelirsen de. Omzumda var bir erkenden, gittiğini sanmaz o herif bana. Belki bu durum düzelir arkanda. Konuştum özür dilerim. Konuştum özür dilerim. Beklettim mi sizi? Eğlendiniz mi? Şimdi çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ses güzel geliyor mu? Çok iyi, devam edelim o zaman. İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadına dene yapamayıp bulamazsan eminim onu bile bak. Bundan sonra sana bakarım yine işime boş konuşma. Bir ne istersen inan onu yapacağız, ben ne istersen. Severiz oluruz kalbine dinlersen. Yumuşak gösterecek hepimizi dersen.
Beni kopmayı gibi bırak beni baş başa dikenlerinle. Dikenlerinle bırak beni baş başa dikenlerinle. Bırak beni baş başa dikenlerinle. Bırak beni baş başa dikenlerinle. Bu değişmez sevilerek gider. Alışmıştım oysa ben olmayıp terk eder. O yüzden bırak beni baş başa dikenlerin. Bırak beni baş başa dikenlerinle. Bırak beni baş dikenlerinle. Bırak beni baş başa dikenlerinle. Seninle zor ama senin zoruna. Düşürme bu gece yalnızsa. Senin için iyiyse bu kaldı yanıyorum. Uzakta ama benim bu kadar. Kısa kaldım yok ya senin anlam. Bana sormadın hiç. Yine dünlere, her şey rüya gibi geliyor günlere göre. Terk edip gider biri göz göre göre. Sen farklı mısın sanki beni özleme yere. O zaman süre süre güvenmedi bu yere. Gitmem gereken süre süre. Neredeyse sevmedim, neredeyse sevmedim. Süre süre, süre süre, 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 süre. Yeter ki uzağa giderden yine kalırım yine. Kolumda beklemiştim sen de istedim. Eskiden bambaşkaydı. Seni istemiyorum. Bu gece gel ama kalma. Birkaç eşyam var bende. Ne varsa bana getirsen de. Telefon. Sanırım sana için bir telefon. Yerimde yok gücümde yoksa hazır değilim yine güveniyorum. Bulamadım kalabalık yer, artık yolu seni tanıyamadım. Üstümüze dökülürse sandım hiçbirimiz böyle doğmadı. Kayboldu bedeninde, atlandı Böylece yok olmaz bir gece daha koyulmaz yolu bulana kadar. Kaybetmedim, hayalsiz kaybetmedim. Yok olur her biri görsen, ben isterken yardım bilsem. Unutulur sanki surata, inancım kalmadı da. Denedim kaçmayı sizden, bulamadım burada kendime denge. Arama sen de olur, bulamaz seni zaten bu saatten sonra. Bir yanım yarım kalır, bir yanım yarım gönlüm sevdiğim bedel. Kurtaracağını sanmıştım, beni bulamadan. Çekip çıkar yalnızım, ben artık oldum bir
Çok az insan var. Koridorlar hep boş.
Ne? Aşkım yok.
Ötme de keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Uzun da geceler yer koynuna sar beni aman aman sar beni.